Yılbaşı bunlar, yılbaşı, yılbaşı.
Yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte artık bir gelenek haline gelen yılbaşı çekilişinde biletçiler önünde hareketlilik sürüyor. Vatandaşların hayallerini süsleyen büyük ikramiye bu sene 200 milyon lira.
Yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte Kocaeli'nde yılbaşı çekilişine ilgi de oldukça fazla. Tam bilet 200, yarım 100, çeyrek ise 50 milyon TL veriyor.
Geçtiğimiz yıllara göre daha fazla bilet satıldığını belirten biletçi Cafer Özeri, "İnşallah büyük ikramiyeyi Kocaelili hemşerilerimize biz kazandırırız" ifadelerini kullandı.
Her biletçinin hayali gibi ben de istiyorum büyük ikramiye bu şehre satılsın, bu şehirdeki kişilere denk gelsin. Satışları soracaksanız son 10 güne girdik. Rağbet çok. Bu sene bir farklılığı var. Geçtiğimiz yıllarda bir bilet satıldı, ikisi içeride kaldı olmayacak. Bir bilet çeyrek alındıysa, üçü satılmadıysa biletin bedelini tamamını tahlilde alacak. Bu sene gayet cazip ve güzel.